Hoş geldiniz kanalıma. Bugün havuçlu kek yapacağım. 2 tane havucum var. Bir bardak şekerim, bir bardak çay bardağıyla ayçiçek yağım, vanilyam, kabartma tozum, çay kaşığının tarçınım var. 2 de yumurtam, bir çay bardağı da cevizim, unum var. Unum da su bardağıyla ölçtüm. Şimdi başlayalım yapmaya. Havuçlarımı çekiyorum. Güzelce kekimizin içine. Havuçlarımı çektim. Havuçlarımı sıktım, suyunu çıkarttım. Şimdi yapmaya başlayalım. Yumurtamızı kırıyoruz. 2 yumurtam vardı. Onu kırıyorum. Evet, şimdi şekerimi bırakıyorum içine. Güzelce birazcık çırpalım. Bakın şöyle. Erisin. Tekrardan yağımızı bırakıyorum. Bir çay bardağı yağımız. Hepsi bir çay bardağı. Şimdi kabartma tozumuzu bırakalım içine. Tekrardan vanilyamızı bırakıyorum. Güzelce tarçınımı da bırakıyorum içine. Karıştıralım. Süt yok bunda. Süt yok. Şimdi havuçlarımı bırakıyorum güzelce. Karıştıralım tekrardan. Cevizimi de bırakıyorum içine. Karıştırdım. Şimdi unumuzu bardağımın yarısını bıraktım. Bir karıştıralım.
Biraz daha bıraktım unumdan. 4 yemek kaşığı unum arttı. Onu kullanmayacağım. Evet. Şimdi hazır. Tepsimi yağladım önceden tepsimi. Tepsim bu. İçine güzelce yağlı tepsimi dökelim. İyicene sıyıralım tepsimi. Şimdi böyle güzelce yayalım tepsimi. Tam şöyle vurursa tam güzel yayılır, orantılı olur. Kekimiz bu şekil. Şimdi fırınımıza gelecek. Isıtılmış 280 derecede fırınım ısıtıldı. İçine bırakacağım. Fırınıma açtım. İçine de bırakıyorum pişmeye. 180 derecede pişiriyorum. Tepsimi ben koydum. Bir püf noktasını söyleyeyim. Fırının yüzünü yakıyor. Onun için alttan kabarması lazım olduğu için kekimiz, ben mecbur üzerine bir tane fırın tepsimi bırakıyorum birazcık. Sonra geri çekiyorum, tepsimi alıyorum. Fırınım çabuk yakıyor. Üst tarafı çabuk ısınıyor nasıl oluyorsa. Kekim pişti. Fırından alıyorum. Güzelce soğumaya bırakıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Kekim pişti, soğudu. Üzeri için güzelce tarçın serpiyorum. Güzelce döküyorum. Şimdi kesmeye başladım. Bu şekil. Siz istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben havuç dilimi dilimliyorum. Ben üzerine susamla çöreotu atmadım. İsterseniz siz atabilirsiniz. Bu şekil.
Spatula yardımıyla güzelce kekimizi çıkartalım. Bu şekilde tabağımıza koyalım. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.